Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan sonra tekrardan bir G T A beş Online videosu da karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Fury var. Hoş geldin Fury.
Hoş, az bir dakika. Hoş bulduk da bir dakika. Kargocu arıyor kanka. <laughs> Zamanlamaya bak.
<laughs> Bekliyoruz hadi. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz uzun zamandır bir video, iki aya yakın süredir bir video atmıyorum. Aynı zamanda bir uzun zamandır da bir G T A videosu gelmiyordu. Hep başka oyunların videoları geliyordu. Artık G T A beşe demiştim ki zaten G T A'yı bırakırken de güncelleme geldiği zaman tekrardan G T A videoları gelecek. Güncellemeleri falan oynayacağız. G T A beşe ben yokken bu güncelleme geleli galiba bir hafta falan oldu. Belki daha uzun bir süre. Ee, güncelleme geldi. Ben de boş vakitim vardı. Dedim ki güncelleme videosunu çekelim. Arkadaşlar bu güncelleme sadece bir mekan, yani toplamda üç tane mekan geldi. Bir tane mekan sayesinde diğer iki mekan da satın alıyoruz. Toplamda üç tane mekanımız var. Ve aynı zamanda beş tane Legendary'de, beş tane San Andreas'ta, iki tane Warstock ve bir tane Elitas, yani uçak olan toplamda bayağı bir araba geldi arkadaşlar. Toplamda sadece bizim araba diyebileceğimiz on tane, iki tane Warstock'ta var on iki, bir tane uçak var on üç. Toplam on üç tane araç gelmiş bulunuyor oyuna. Araçların videoları, detaylı videoları başka bir videoda olacak. Bu videomuzda sadece yeni gelen mekanları iz-, şey, inceleyeceğiz ve bakacağız. Şuradan isterseniz kısacası Venice'e gelmedi. Elitas'a gelmiş. Şu şekilde bayağıdır ben bakmıyorum. O yüzden dolayı bir şey diyemiyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü, yani bir dört beş tane araba buraya gelmiş. iki bin şey bir M beş pardon bir B M W M üç Compact demişler. Şöyle bir Karin'in Ram, bu bildiğimiz Ram diye bir araba markası var Amerikan. Onun bilmiyorum, bu da var. Aynı şekilde şu şekilde arabalar gelmiş. Ve San Andreas'a da hızlı bir şekilde bakalım. San Andreas'a da arabalar gelmiş arkadaşlar. Toplamda on iki on üç adet araba geldi oyunumuza. Peki öncelikle biz yeni mekan geldi, nasıl alacağız? Yeni mekan geldiği zaman buradan direkt Maze Bank'tan alamıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken olay şu. Haritada şu şekilde map'in en aşağısındaki havalimanında, şehir havalimanında M Z var arkadaşlar. Madrazo'nun şeyi var, M Z'si var. Onu geliyoruz. Bir ara sahne girecek. Ara sahne girdikten sonra burada, e, bu şekilde Group Search diye bir yer var. Onun görevlerini yapmamız lazım. Yani burada bir tanışmamız falan lazım. Buraya gitmemiz lazım. Ondan sonra mekanımız açılacak. Mekanları alıp yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde haritada gösterdiğim yerden şu şekilde bir sarı yer olacak. Bu sarı yerden bir ara sahneye bir girmemiz lazım. Geldiğimizde E basıyoruz ve ara sahnemize giriş, giriyoruz.
Geldim.
Evet. Ara sahneyi geçemiyoruz. Bekleyeceğiz. Atlayamıyoruz da. Ben buraları sizin için hızlandırırım.
Good luck. Vámonos.
Evet. Arkadaşlar uzun bir ara sahne geçirdik ve bu ara sahnenin sonunda böyle bir mekana geldik. Bu mekan bizim satın alacağımız mekan. Öncelikle gördüğünüz gibi burada da bir e, satın alma işareti çıktı. Aynı zamanda buradan da Maze Bank kısmından, Car Wash kısmından bu şekilde tek bir tane mekan zaten. Bunu hemen bir milyon dolara satın alabiliyoruz. Şu renk yapalım. Sadece rengini değiştirebiliyoruz ve bu şekilde mekanımızı hızlı bir şekilde aldık arkadaşlar. Ve Raf adlı kişi e, rehberimize eklendi. Arka taraftan bir girişi bulunmakta. Burada e, ücretlendirmeler mevcut. Biz hızlı bir şekilde mekanımıza girelim. Mekanımızı sizlere bir tanıtalım.
Well, this is it, your humble car wash.
Evet arkadaşlar, mekana geldiğimiz zaman biz seyfimizin bulunduğunu görüyoruz. Buradan sneaklerimizi alabiliyoruz direkt. Ee, bir safe bölümümüz var. Bu safe önceki mekanlar gibi A F K bir şekilde, yani oyunda olmasak dahi para kazanacağımızı söylüyor arkadaşlar. Şurada bir kasamız var.
Excuse me.
Bu şekilde safe'imiz, kasamız var. Para dediği yerde yüksek ihtimal günlük kazancımız, hani bir dolar işareti var ya, oradan günlük kazancımız e, gözükecek diye tahmin ediyorum. E, safe de aşağı tarafta ki onlar da şu şekilde, yani safe adı üstünde bizim A F K bir şekilde para kazandığımız yer oluyor. Aynen. Zaten sağ altta da yazıyormuş. Yani kazancımız, günlük kazancımız bizim e, iş yaptıktan sonraki çalışma kazancımız olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir mekan, ufak bir mekan ya bizim yani. Çok büyük de bir şey değil. Bizim adamın arabasıdır diye düşünüyorum.
What do you need, boss?
Burada bir laptopumuz var. Laptopun K- E var, Q var. E'ye bakalım ilk baş. E neymiş? Evet arkadaşlar, içindeki mekana geldikten sonra her şeyi anlattım. Ben yanlışlıkla görev başlattım. E bastığımız zaman arkadaşlar burada bizim e, yıkamalarımız, yani burada bizim yapacağımız görevler karşımıza çıkıyor. Bu görevlerden e, güzel bir paralar kazandık. Çok da güzel değil aslında. En baştaki görevimiz adından da olduğu gibi, belli olduğu gibi araba yıkama. Her araba başına bin dolar alıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar arabayı aldık, götürürken kaza yaparsak kaza masraflarını da tamamen biz ödüyoruz. Ve eğer tertemiz yaparsak, sorunsuz bir şekilde götürürsek bahşiş alma şansımız da var. Ve bu şekilde bin dolar ve üstü bir gelir elde ediyoruz. Arkadaşlar bu da kara para aklama adı üstünde yani. Bu da arkadaşlar ee, bu Faber denilen bir adam vardı. Beraber e, uçaktayken konuşmuştuk. Ara sahnedeyken konuşacağız arkadaşlar. Konuşmuştuk daha doğrusu. Siz de e, mekan almadan önce görevleri yaparken siz de fark edeceksiniz. O adamla beraber yaptığımız bir iş arkadaşlar.
I looked around Higgins Salvatore's the other day.
Mekan içi bu kadar. Buradaki olayımız arkadaşlar, buradaki mekandaki olayımız araba yıkama.
I'm just saying it'll be kind of perfect.
Bir de şuradaki var arkadaşlar. Bir de şunu da gösterelim. Q bastığımız zaman da buradan yeni iki tane mekan göreceksiniz. Hani Favor'ın yeri falan vardı ya, onlarla alakalı yer. Buradan bu belli zaten. Burada bir yasaklı madde satışı yapacağız herhalde. Bu da uçakla alakalı bir görev arkadaşlar. Yani iki tane daha mekan satın alıyoruz. Yani toplamda üç tane mekan gelmiş oluyor. Mekanın içinden iki tane daha mekan satın alıyoruz kısacası. Bunların videoları ayrı ayrı gelecek arkadaşlar. Diğer türlü video gerçekten çok çok uzun olacak. İç mekanın ince, incelemelerini de yapacağız. Konuşamıyorum. Mekanın incelemeleri de yapılacak arkadaşlar. O yüzden dolayı videoları ayrı ayrı yapacağız. Veya mekan dışında kısa görevler varsa ikisini de tek bir videoda da anlatabilirim. Ama bu video zaten e, ana güncelleme gibi bir şey olduğu için bu videoda sadece bu mekanı anlatmak istedim arkadaşlar.
You thought any more about Higgins Salvatore's?
Mekanın içi bu kadar. Günlük kazancımız burada oluyor.
Toy car there, but not the.
Yatağımız içeride. Seyfimiz burada bulunuyor arkadaşlar.
You take care.
Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu mekan bu kadar. Diğer iki mekanda sarı işaretli gözüküyor. Burada bunları da ekstra satın alacağız. Onları da son iki videolarda satın alıp yapacağız arkadaşlar. Evet, güncelleme bu kadar. Ee, Legendary'deki, ondan sonra San Andreas, e, ondan sonra nere vardı başka? Warstock ve Elitas'taki araçların hepsinin videosu da gelecek arkadaşlar.
Var sokta var.
İlk başta mekanların videosunu tamamlayalım. Ondan sonra sizlere arkadaşlar arabaların videoları da gelecek. Evet, bu videomuz bu kadardı. G T A beşimize gelen bir güncelleme arkadaşlar. Büyük güncelleme diyebileceğimiz tarzda bir güncelleme. G T A beşte zaten en büyük güncellemeleri bu kadar oluyor bu saatten sonra. Çünkü adamlar getireceği her şeyi getirdik, getirdikleri için sadece bunlar oldu zaten.
Hep böyleydi ki zaten kanka.
Aynen.
Hep böyleydi.
Böyle yani. Hep böyle güncellemeler geliyor ve en büyük güncelleme, büyük güncelleme olarak geçiyor bunlar da. O yüzden dolayı bir, bir o yüzden dolayı arkadaşlar <laughs> bir güncelleme videosu, bir güncelleme ayağımını. Evet arkadaşlar, o yüzden dolayı bir güncelleme videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kaldığımız yerden artık G T A'ya devam edeceğiz. Güncellemeleri anlatacağız. Yayınlarda güncellemeleri oynayacağız veya videolarda güncellemede gelen özellikleri falan oynayacağız artık, görevleri falan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Huri'nin kanalında açıklama kısmında, aynı zamanda i butonundan da, aynı zamanda videonun sonundan da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Adam her yere koyuyor alanımı bana da aşağına kurban ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, başka videolarda ve başka oyunlarda görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.